Merhaba, ben Pelin Aslı. Bugün nice2'da sizlerle birlikteydim. Soruları yanıtlayacağım şimdi sizin için. Ay, çok heyecanlıydı çünkü çocukluğumuzdan beri hayalini kurduğumuz şeylerin artık gerçekleşmeye başladığını görmek insanı gerçekten hem çok mutlu ediyor hem de çok heyecanlandırıyor. Aslında çok yetenekli sanatçılar var ve tam olarak yeterli değeri göremiyorlar bence. nice2 tam olarak bunu ortaya çıkarmak için yapılmış bir platformmuş gibi hissediyorum. Umarım da öyle olur. Benim için aslında çok eğlenceliydi. Ama şöyle bir şey var. Ben aslında çok hareketli bir insan olmama rağmen evde dans ederken size göre dans etmiyorum aslında ama burada da kameraların karşısında olduğum için biraz kameralara oynamam gerekiyordu. O yüzden biraz fazla heyecanlandım. Umarım doğal görünmüşümdür. Çünkü aslında doğal bir insanım. Umarım onu gösterebilmişimdir.